Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni bir video ile karşınızdayım. Uzun bir ara oldu biliyorum ama artık yeni video çekmeye hazırladı, hazırladım kendimi. Çünkü hiç abonem olmuyordu, sıkılıyordum. Bu süre içerisinde ben de video çekmeyi bıraktım ve artık yeniden video çekmeye başladım. Elime yeni, çok özür diliyorum. Elime yeni bir ürün geçtim. Daha doğrusu aldım. Yaklaşık bir hafta vesaire oldu alalı. Ee, şöyle kendisi bir lip balm. Bunun hakkında bir inceleme videosu çekmek istedim sizlere. Umarım beğenirsiniz diyorum ve hemen başlıyorum. Ee, ilk olarak lip balmımın markasını söyleyeyim, Golden Rose. Ben hiç e, zaten bu benim ikinci lip balm ve ikinci makyaj ürünüm e, aldım. Ben BİM'in e, lip care'larını kullanmıştım ve kendisinden memnun kalmamıştım. Hani BİM'in e, lip care'larını nemlendirmesini vesairesini beğenmiyordum. E, bunlar benim için daha iyi geldi bana. Çünkü ne çok yağlı bir kıvamı var. Ben e, ben BİM'in lip care'larından aldığımda benim kırmızıydı. Kardeşim daha turuncuya kaçık bir renk almıştı. Hani farklı renkler almıştı. Benimki vişne, onunki çilekliydi sanırım. Ee, kardeşimki acayip yağlıydı. Acayip yağlıydı. Ee, öyle ki dudağa sürülmüyordu yani. Ee, benimki de çok yağlı değildi ama çok da yağsız değildi. Ama çok böyle kuru gibi bir şeydi. Ee, fazla yağ yoktu. Onun için tam tutturamıyorlar ya ama Golden Rose'un bu lip balmlarını, yağ kıvamını çok beğendim. Ee, bilmiyorum hani lip, bunların ayrıca içinde güneş koruma faktörü de var. S P F on beş içeriyormuş. Ee, çok çok beğendim. Dışarı çıkarken kullanabiliyorum. Ayrıca rengi de çok tatlı bir renk. Ee, şöyle kendisini göstereyim. Made in Turkey yazıyor burada. Şöyle görebiliyor musunuz? Görmeyeceksiniz ama Made in Turkey yazıyor. Bunun için ayrı ayrı beğendim. Ee, bilmiyorum. Kabında göründü. Ben bunda çok kararsız kaldım. Renkli mi alayım, renksiz mi alacağım? Renk, şunu mu alayım? Bu pembeyi mi alayım yoksa renksizini mi alayım diye çok kararsız kaldım ama bu daha aldığımı çok çok beğeniyorum. Rengi de hazır alın geliyor. <laughs> Şöyle çok tatlı bir pembe. Çok çok güzel. Hadi şöyle denemesini yapalım. Şöyle. Sadece ışıltı veriyor. Hiçbir şekilde renk vermiyor.
Gördüğünüz gibi. <clears throat> Elime deneyeyim hatta. Dudağımda tam göremediğini sanırım. Bolca sürdüm. Yine de renk vermiyor. Sadece ışıltı. Şöyle görebilecek misiniz bilmiyorum. Bakın. Şurada. Şu. Sadece ışıltı. Hiç renk yok. Bilmiyorum. Çok çok beğendim. Ee, e, çok fazla yağlı bir kıvamı yok ama genelde hani ben yatarken sürmeyi tercih ediyorum. Ee, uzun bir aradan sonra ilk e, bir video çektim. Kalem kutumda neler var. Az önce çektim onu da. Ee, bunu da şimdi çekiyorum. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza giden bir e, video olmuştur. Umarım keyifle, keyifle izlemişsinizdir, söyleyemedim. Ee, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sizleri çok çok seviyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum. Görüşmek üzere.